Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro. Tekrardan yeni videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar çok fazla sayıda bir soru geldi. Abi bu kadar kaynağı nereden getiriyorsun? Abi bu kadar kaynağı nereden buluyorsun? Milyar milyar her KVK'da sen harcıyorsun ve bu kaynak bitmiyor. Bunun yeri nerede? Kaynak satın mı alıyorsun yoksa sen kasıyorsun? Bunun kasma şekli nerede? Nasıl? Ne oldu? Arkadaşlar ilk başında ben bunu size söylemek istiyorum. Ben kaynak herhangi bir şekilde para veremiyorum. Yani ne paket çekiyorum ne de kaynak satıcıdan hiçbir şekilde kaynak alıyorum. Benim bir güzel bir taktikim var. Ben zaten oyunda çok fazla bir şekilde zaman ayırıyorum. Peki bu zamanı ben nasıl değerlendiriyorum? Abi benim hesabım artık son derecede, ya son derecede olmasa artık 25 milyon 20 milyonu gördün. Artık günde kaç kere gireceksin, bazı şeyleri yapacaksın, tekrardan çıkacaksın. Peki abi sen ne yaptın? Arkadaşım ben ilk başında bir geldim. Bir hesap açtım. Burada bir yan hesap açtım. Bir karakter açtım. Hesap karakteri burada bir tane var. Burada bir tane 9 milyonluk var. Bu 12, 13, 14 milyona geçiyor. Her seferinde 15 milyona geçiyor. Ben çok fazla faydalanıyorum bu hesaplardan. Şimdiki isimleri değiştirmiş. Çünkü eşim, ben KVK2'ye geri döndüm ve eşimin krallığına göç ettirdim. 2 KVK, 3 KVK boyunca çok milyarlarca kaynak topluyoruz. O da güzel bir şekilde kill puan kassın. Peki ne oldu? Ben bir farm hesabı açtım. 35 milyondayım. 30 ya ne 35'i? 18 milyondaydım. Bir farm hesabı açtım. Böyle haftada bir kere giriyordum. 4 günde 5 günde bir kere giriyordum. Bir baktım abi ben yavaş yavaş artık daha fazla savaşa böyle meyilli olduğum zaman bir baktım kaynağım yok. 2 kere hastane dolduruyorum. Kaynağım bitti. Daha fazla farmı girmeye çalıştım artık. Yani günde 3 kere 4 kere 5 kere 2 saatte bir giriyordum. Abi bir baktım yine de yetmiyor bu kaynak. 40 milyon 42 milyona geçtim. Yetmiyor bu kaynak. Allah'ım ya Rabbi ne yapayım ne yapayım ne yapayım ne yapayım. Arkadaşım ben ne yaptım? Gittim 2 tane farm daha açtım. 2 tane farm daha açtım. Artık yavaş yavaş ben şeye girdim. Neydi? T5'e girdim. Abi T5'e bir girdim. Gücün zirvesi geldi. Kaynak istiyorum. Kaynağım yok. Peki bu kaynaklar nereden geldi? Peki 2676, ben böyle bir şey göstereyim size. Çok güzel bir şekilde. Ben de dedim ki Allah'ım yarabbi böyle olmuyor. Bu yüzden bu şekilde iki tane farm hesapta, 3 tane farm hesaptan bir şey yapamıyorum. Harbiden de bir şey yapamıyordum. O yüzden ben de direkt şey yaptım arkadaşım. Gittim 10 tane farm hesabı açtım. Bu Sefil Berfi ve burada da manikler bak. Burada manik, burada manik, manik. Bunlar manik. <laughs> Hani baya var, baya var. Bunlar benimki Psycho.
Haydi neredesiniz la? O kadar bir ton bir ton farm var. Manik var burada. Bak Manik var burada. Mini benimki. Manik var burada yine de. Error benimki. Bak Manik var. Yine de Psycho var. Psycho var. Bunlar hepsini benim farm hesaplarım. Manik. Manik. Hepsini bir isme koymadım ki bir kişi sıfırlanmasın yani hepsini bir anda. Error, Psycho, Manik, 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 Manik. Abi bitmiyor. Manik, Psycho bitmiyor. Yani neredeyse 30-35 tane farm hesabı böyle yaptık arkadaşım. Bunların hepsini beraber ben yavaş yavaş ikişer tane ikişer tane açtım. İkişer tane ikişer tane açtım. 8-9 tane oldu. Bir baktım baba ben T5'im artık kaynakım yetiyor. Hızlandırmam yetmiyor. Baba ne yapacağım? Bu kaynaklar milyar milyar böyle kalıyor. Bir baktım birkaç tane balina vardı o zamanlar tabii ki şey zamanında neydi? Pandemi zamanında. Dedim ki bari kaynak istiyorlar. Dedim ki bari ben hem oyun oynuyorum hem zevkimizi yaşıyorum. Biraz da kaynak yani böyle kaynak satayım. Ne olacak ki? Benim de bir param olsun. Bir gelirim olsun bari oyunda oynuyorum. Abi 12 tane farm hesapla 10 tane farm hesaplan 15'e girdim. 15'ten 20'ye girdim. Bir baktım yine de kaynak yetiyor. Yine de daha fazlası istiyorlar insanlar. 20'ye geldim. 25'e geldim. Benim hiçbir gizli saklım yok sizinle. Düz ve gerçekleri söylüyorum size. Bayağı 25-30 tane farm hesabı girdim. 35 tane farm hesabı girdim. Artık 10 milyar kaynakla her KVK'ya giriyorum. 10 milyar kaynakla her KVK'ya giriyorum. Deli gibi savaşıyorum. Hesabımı sıfırlatıyorum. Kaynağım, askerimi bitiriyorum. Öldürüyorum. Hızımı bitiriyorum. Kaynak bitmiyor. Çok fazla oldu. Eşim dedi ki ben de 2-3 tane farm hesap açıyorum. Ya dedim ki sen açma. Benim farm hesaplarımın bir yarısı senin olsun. Ne olacak ki? İyi dedi tamam. O da 2-3 tane de başladı. Abi bir baktık o da yetmiyor. Bizim kaynak benim kaynağım yetiyordu. Ona da destek veriyorum. Bir arkadaşım daha vardı. Çok sevimli bir arkadaşım vardı. Onunla böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar biz sonuç olarak 35-40 tane farm hesabı açtık. Yani ben 25-30 tane açtım kendim için ve daha da kaç tane da bu kaynak satış yerlerinden ben para kazandım sonuç olarak. Bazı hesaplarım ban yedi. Daha inatçı bir insan olduğum için tıpkı görüyorsunuz zaten. Daha inatçı olduğum için 10 tane daha üstüne açtım. 6 tane ban yedi, 10 tane açtım. 6 tane ban yedi, 15 tane açtım. Yine açtım, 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 açtım. Bir baktım abi 45, 50, 55 tane farm hesap giriyor. Abi artık baş edemiyorum. Kaynakla baş edemiyorum. Böyle hesaplar boş oldukça benim canım yanıyor. Sonuç olarak ne yaptım? İkişer tane, üçer saat bir kere, 4 saat, 5 saat bir kere her hesaba girdim. Her 3 saatten bir farm hesapları, bütün farm hesapları kontrol ediyorum. Yani farm hesapları böyle ahım şahım 15 milyon 20 milyona yapmadım arkadaşlar.
Ben bir geldim çok basit bir şekilde sadece belediye binaya odaklı geçtim. Belediye bina teknoloji, belediye bina teknoloji. Yani ben belediye binamı 25 seviyeye çıkarttım. Bütün farm hesaplarımda böyle 25, 23, 22. Ama tabii ki bunlar ilk farm hesaplarımda. Ama mesela küçük farm hesaplarım var. Mesela böyle örnek veriyorum. Ben rastgele gidiyorum, birkaç tane hesapla giriyorum. Siz göreceksiniz arkadaşlar. Bunların binaları ben yavaş yavaş yani zamanla 16'ya çıkarttım. 12, 13, 14 oldu. Ben yine de kaynak göndermeye çalışıyordum. Farm hesapları ve şeyleri yaptım. Komutanları biraz yükseltiyordum. Belediye binayı 15, 16, 17'ye getiriyordum. 17'den sonra artık ben belediye binayı bırakıyordum. Biraz teknolojiye odaklanıyordum. Bir tık yani sadece bir tık böyle ben kendime zorlaştıracak bir şey değil ya, herhangi bir şekilde beni zorlaştırmayacak bir şekilde sadece kaynak toplasın diye 17-18 seviyeye çıkartıyordum hepsini. 18 seviyede, 18 seviyede güzel bir şekilde bırakıyordum arkadaşlar. Sonra teknolojiyi biraz yükseltiyordum. Komutanları biraz tık yapıyordum. Kaynak topluyordum. Bir baktım bu kaynaklar artık milyar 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 yükseldi. Ya, tabii ki belediye binalarda 25 seviye, 22 seviyeye çıkarttım. Niye 25'e çıkarttım? Ben KYK'dan ne kadar kaynak istesem zaten KYK'nın içinde yapmıyorum. KYK'nın önceden bütün kaynaklarımı aktarıyorum ve KYK'nın içinde ben kaynak topluyorum, topluyorum. Yani aksalırsa ya herhangi bir şekilde eksiğim olursa tekrardan krallığa geçeceğim. Krallığımdan 2 saat 3 saatte boşaltıyorum, tekrardan geri döneceğim. Ama bu kaynaklar böyle toplandı. Yani 7/24 ben bu kaynakları böyle topluyorum arkadaşlar. Belediye binalarımı peki bu medeniyetler nasıl olacak? Ben bazı hesaplarım böyle kaldı, içinde falan kalmış. Ama ben toplu olarak ben ilk başında yani bunu bir arkadaş önerdi. Tabii ki güzeldi. Fransa'da başlıyor. Arkadaş dedi ki ben Fransa'da başlıyorum. İlk Joan of Arc komutanı alıyorum. Onun kafaları da gelecek. Sonra da artık 17 seviye, 18 seviyede bir belediye binayla ben Japonya'ya geçerim. Niye Japonya'ya geçeceksiniz arkadaşlar? Farm hesabı ben böyle yapacağım. Japonya'ya geleceğim ve burada kaynak toplama hızı %5'i artırıyorum. Ben farm hesaplarımı hepsini Japonya'ya geçirtiyorum. Biraz bu komutanları 30-37 seviyeye çıkartıyorum. Yani bazen bazen hiç çıkartamıyorum. Çünkü benim 45-50 tane farm hesabım var. 35-37 seviyeye çıkartıyorum bu komutanları. Ki mesela burada Joan of Arc'ım 37 seviye. 30 seviyesi de ne için? Burada kaynak türlerinin toplama hızını %25 artıyor. Abi niye yapmıyorsun, bu kadar kaynağı var falan. Zamanım olmadığı için yapmıyorum. Eşim de aynı. Ve burada kaynaklar gerçekten havada uçuyor. Yani bu hesaplar hepsi havada kaynakları var ve bunları sadece günde 4 kere girerken yani böyle ben rastgele giriyorum. Bir hesap daha giriyorum.
Günde sadece 3 kere 4 kere girerken ben ton ton kaynak topluyorum. Bu 2 haftanın emeği 250 milyon, 260 milyon, 270 milyon bir kaynaklar duruyor orada. Çantalarda bazen açılıyorum, bazen açamıyorum. Mesela bu krallıktan geldiğimden ki eşim kendi hesapları vardı. O yüzden çantayı pek bir şey yapamadım. Çantada bir şey yok zaten. Binaları falan yükselttim buraya gelirken. Biraz da çantadan açtım. Böyle kaynaklar duruyor. Mesela bunu ben daha erken bir şekilde birkaç 3-4 gün önce ben boşalttım bunu. Mesela 100 milyon hala da kaynak var. Mesela bir tane daha karaktere geçersek böyle 3 milyona geçerim tekrardan. Bir 3 milyon daha geçeriz. Bakalım neler var. Ama bu kaynakları sadece belediye binamı ben ilk başında farm hesapları her KVK'dan bakın her mailden 2 tane farm hesabı ya 2 tane hesap yan yana bir krallıkta olacak. Daha fazlası istiyorsunuz. Bir mailde abi 10 tane olsun. Ayrı ayrı krallıklardan açıyorsunuz. Belediye binayı 16 yaptınız. 16'dan sonra artık bir pasaport alacaksınız ve aynı krallığa 20 tane hesabınız olabiliyor arkadaşlar. Ama böyle bilmiyorum abi ben 5 tane farm hesabı bir mailde aynı anda bir krallıkta açmak istiyorum. Öyle bir şey bir dünyada yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama eğer ki mesela böyle ideal bir şekilde abi ben para harcamıyorum ya herhangi bir şekilde çok yüksekte senin gibi ya herhangi bir oyuncu gibi çok yükseklere bakamıyorum. Tabii ki bunlardan 4 tane 5 tane 6 tane farm hesabı 25 seviye yaparsınız ya 22 seviye yaparsınız. Teknoloji bir tık ya yükseltirsiniz. Komutanlar 37 seviye. 5 tane 6 tane farm hesap sizin için milyarlarca kaynak toplatıyor arkadaşlar. Ama daha fazla bilgi istiyorsunuz tabii ki bunu siz bu videonun altında yorumlarda yazabilirsiniz. Abi peki daha fazla istiyoruz. Ya biz nasıl kazanıyoruz? Ben mesela bunu hem bir nasıl söyleyeyim size düz gerekirse açık net gerekirse ben hem para kazanmak peşinde olduğum için ve hem kendi hayatımı bir şekilde yani geçindirmek için hem bunu yaptım hem de bunu yaptım. Bunu da hiç pişman değilim. Hiç de ayıp diye bir şey ya herhangi bir şey yok. Ben şerefimle, vicdanımla, emeğimle çalıştım. Bugünlere geldim. Bugünlere derken böyle bu hesaplarla, bu farm hesaplarla herhangi bir şekilde mesela bir kaynak satışım olduysa eskiden yaptım. Güzel bir şekilde de bunu da hiçbir şekilde saklayamıyorum ama artık uzun bir süredir ne kaynak satışı var ne herhangi bir şey var. Çünkü bizim hesaplarımız bayağı yükseldi ve hızlar tükenmiyor. O yüzden biz daha fazla savaşıyoruz. Ama eğer ki siz de bir farm hesabı yapmak istiyorsunuz, ilk başında Almanya'da ya Çin'den başlayabilirsiniz. Çin'den başlarsınız bence, pardon Almanya'da diyorum hala. Çin'den başlayabilirsiniz. Sonra 17 seviye, 18 seviye, 22 seviyeye geçtiğinden artık Japonya'ya geçersiniz ve orada %5 toplama hızını alırsınız. Komutanlarını da 37 seviyeye çıkartırsınız ve milyarlarca kaynak sahibi olacaksınız. Milyarlar kaynak sahibi böyledir. Yani bot kurmak herhangi bir şey değil. Tabii ki burada devre dışı botlar var, bilmem bir şeyler var. Onları da yapabiliyorsunuz ama biz emek işini burada konuşuyoruz. Emek işi istiyorsunuz, güzel bir savaşçı olmak istiyorsunuz. Tabii ki bizim gibi emek vereceksiniz ve güzel bir şeyler yaşayacaksınız. Bundan daha fazlası da istiyorsunuz. 100 tane farm hesabı açın, günde 5 kere 6 kere girin, bir bak nasıl kaynak toplanıyor arkadaşlar. Ben bir fetih sezona bir geri döneyim. O zaman kral geri dönecek ve o hesabın kaynaklarını böyle 15 milyardan 16 milyardan uçan kaynakları görüyorsunuz ve yuh be dersiniz, geçersiniz arkadaşlar. Umarım bu video biraz faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa bir beğeni atarsınız, çok çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Nerede bir yardım istiyorsunuz, yani herhangi bir şekilde bir şey kafanız takıldıysa yorumlarda yazın, kesinlikle cevap vereceğim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok çok seviyorum. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.